Burası daha önce gördüğün hiçbir yere benzemez. Sen bir hizmetçisin. Asla ama asla. Bu evde ne yaptığını ve kim olduğunu unutmayacaksın.
Merhaba.
Aile üyeleriyle bırak konuşmayı, göz teması bile kurmayacaksın. Sana bir şey söylediğimizde ağzından tek bir kelime duyacağım. Evet efendim. Ne diyecekmişsin?
Evet efendim.
Temiz olacaksın. Her gün duşunu alıp geleceksin. Malikanede üniformasız gezmek yasak. Her zaman derli toplu olacaksın. Parfüm kullanmak yasak. Bu asansör bodrum katına iner. Bu asansöre binmek ve bodrum katına inmek katiyen yasak. Anladın mı? Sana bir soru soruldu. Evdeki objelerin tozu her gün alınacak. Haftalık iş dağılımınızı da ben hazırlıyorum. Bugün Leyla Hanım'ın doğum günü. Havuz başındaki süslemeler yarım kaldı. Bir an önce onlara yardım ederek başlayabilirsin.
Demek kocasının şoförüyle kaçmış öyle mi? Vallahi senin dedikodu radarına hayranım Nevin'ciğim. E tabii sana boşuna demiyorlar yılın magazincisi diye. Ha?
Ay sağ ol.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizin evde de yeni havadisler var galiba. Azra'nın yokluğunda böylesine genç, güzel, alımlı bir kadın. Hı? Ne düşünmeliyim? Yoksa aklıma gelen şey mi?
Yok artık Nevin.
Hayal gücüne de diyecek bir şey yok Nevin'cim. Bizim yeni çalışanımız. Rica edeceğim masal kitabına da bunları böyle yazmayın.
Ay Hanzade Hanımcığım, sizin laf sokmalarınızı bile özlemişim.
Hayırdır Nevin Hanım, erkencisiniz?
Büyük ikramiyeyi kapmak için önden geldim. <laughs> Biliyorsunuz Azra Karaaslan nerede sorusunun cevabını bulana büyük ödüller vaat ediliyor.
Ne kadar boş bir soru bu böyle. Emirhancığım söyledi ya, Azra Amerika'da tedavi sürecinde. İyileşince gelecek.
Hadi gel tatlım biz bahçeye çıkalım. Anneciğim müsaadenizle. Sen bana Arzu'yu anlat hadi.
Resmen fırsat kolluyor açık bulacağım diye. Hayır yani ne gerek vardı bu doğum günü partisine böyle bir zamanda hiç anlamıyorum.
Ne yapacaktık Nehir'ciğim? Azra Hanım kaçtı diye yas mı tutacaktık? Ha? Hayatı mı durduracaktık?
Hiç merak etmiyorsun değil mi Azra neden kaçtı diye? Ama doğru ya. Biz kara aslanlarız. Bizde hata olmaz. Suç hep başkasındadır. Unutmuşum anneciğim.
Şeyda.
Efendim?
Misafirimizi nereye aldın?
Gitti hocam. Giderken bu notu size bıraktı.
Ne demek gitti?
Bilmiyorum hocam, çıktı.
Yarın ablamı saat 10'da sahildeki çay bahçesine getir.
Bu üniforman. Eşyalarını da buraya koyarsın. Telefon yasak. Ayrıca bu evle ilgili bilgi vermek ve görüntü yaymak da cezai şarta tabi.
Ama işe başlamam çok ani oldu. Onu cevaplamam lazım.
Olmaz. Ayrıca mesai bitimine kadar bütün telefonlar bende kalıyor. Eğer hala bu işi yapabileceğini düşünüyorsan bunu imzala.
Emirhan Karaaslan. Seni tanıyor muyum? Peki ya sen? Sen beni
Emirhan öyle ya da böyle karısının yokluğuna alışmaya başladı. Bunu fırsat bilip bu süreci hızlandıracağız.
Ne yapacağız?
Azra'ya ait bütün izleri ortadan kaldıracağız.
Oo, malikanemizin pelerinsiz kahramanı da geldi. Mutfakta iş çok. Aa, Gözde, dur kız dur. Sesini aç bakayım. Aç sesini aç aç.
Ne diyorsun Nevin söylentilerle ilgili, doğru olabilir mi?
Vallahi Emirhan Karaaslan gibi bir adamın tek kadına bağlı olması bana pek olası gelmiyordu zaten. Bu aldatma mevzuları da kulislerde dolaşıyordu biliyorsun. Ama hiç yakalanmadı tabii.
Nasıl ya? Hayatında başka biri mi var diyorsun?
Ne demişler şekerim? Erkekler heyecan sever. Emirhan Karaaslan da evlenmeden önce gözde bekarlardan biriydi biliyoruz zaten. Seyircilerimiz de biliyor.
Ay Nevin, sosyal medya yıkılıyor şu anda.
Gerçekten ayrılıyorlar mı yani?
Ben size dedim, şuraya yazıyorum. Bu Nevin o yasak aşkı bulup kim olduğunu bulmazsa bana da Şehnaz demesinler. Sonra izle olan biteni.
Ay vallahi yerin dibine sokarlar kadını.
Aman o da yapmasaymış. Yuva dağıttı resmen. Azra Hanım onun yüzünden çekti gitti. Yazık. Ulan Leyla'ya oldu işte.
Defne, hemen salona.
Beni çağırmışsın Hanzade Hanım.
Dün yaşananlara rağmen hala burada olmanın tek sebebi Emirhan. Emirhan'ın kızına olan zaafı. Leyla'yı kurtardığın için buradasın. Bu durumu fırsat bilip sakın kendini nimetten sayma. Bu fırsatı da iyi değerlendir. Çünkü ikinci bir şansın olmayacak. Bu arada sen bana hiç yabancı gelmiyorsun. Seni bir yerden tanıyor olabilir miyim?
Sanmıyorum.
Daha önce nerede çalıştım demiştin? Tanıdık birisi olabilir mi? Orada mı karşılaştık acaba?
Ben...
Ay sabahtan beri telefonlar susmadı. Duyan herkes boşanma haberinin peşine düşmüş. Deli ayol bu millet. Bak yine bir tane daha.
Neyse tamam. Şu tabloyu kaldır yok et. Ayrıca Azra'nın bütün fotoğraflarını da kaldır yok et.
Anne ne oluyor?
Bir devir kapanıyor Nehir'cim.
Evet, her devrin bir sonu var.
Sen kazıkacaktın.
Ama abim ne der hem Leyla?
Anne! Bırak annemi!
Halacığım tamam. Tamam canım. Tamam gel.
Bırak!
Yapma gel. Gel hadi.
Bırak! Bırak annemi!
Gel. Gel hadi gel.
Bırak annemi! Bırak beni!
Bak daha iyisini alacağız, daha güzelini asacağız olur mu?
Bırak! Bırak beni! Hepiniz bana yalan söylüyorsunuz. Özellikle sen babaanne. Hani annem gelecekti? Bir daha gelmeyecek annem.
Alışmak zorunda.
Ne oluyor burada?
Azra madem hayatımızda yok oğlum, salonun baş köşesinde de durmasın dedim. Yani Leyla alışsın diye.
İyi yapmışsın.
Heh, Sait, ya şunları depoya götürebilir misin? Çok ağır. Bir de yerini de bilmiyorum deponun.
Götürürüm.
Leyla'yı gördün mü bir de hiç buralarda?
Az önce seraya gidiyordu. İstersen bir oraya bak.
Çabuk örtüleri getir Gözde.
Ne oluyor? Çık dışarı. Çık.
Ne arıyordun Bodrum'da?
Şimdi ben
Bodrum'un yasak olduğu sana söylenmedi mi? Ne işin vardı Bodrum'da?
aslında yukarıya çıkmak istemiştim. Leyla'ya yemek götürecektim.
Kim söyledi sana Leyla'ya yemek götürmeni? Ayrıca bu Leyla'nın yiyeceği yemekler mi?
Ben sana o tepsiyi masaya götürmeni söyledim. Ayrıca o asansör yukarı çıkmıyor.
İyi ki yanlışlıkla benim yolum düşmemiş oraya Emirhan Bey. Siz bu kadar kızdırdığına göre sizin için çok önemli olmalı.
Tamam. Buyurun bahçeye çıkalım.
Nehir Hanım, hiç zahmet etmeyin. Bana lavaboyu gösterebilir misiniz? Ne işin var senin bu evde?
Sen neden geldin? Nasıl öğrendin? Eve gidip üstümü değiştirsem iyi olur. İşten çağırıyorlar.
Alo. Kimle görüşüyorum?
Temera Temizlik Şirketi'ni aradınız.
Bu kadına mı iş verdiniz?
Evet, Kara Arslanların yanında çalışıyor şimdi.
Emirhan Bey merhabalar. Akşamki teklifiniz hala geçerli mi?
Ben
Sen ne? Nasıl ya? Nasıl beni kandırırsın? Nasıl bana yalan söylersin? Ne yapmaya çalışıyorsun sen Defne?
Bak ben her şeyi anlatacağım.
Nerede bu Defne?
Bak şimdi hiç sırası değil. Her şeyi anlatacağım sana ama lütfen. Lütfen Emirhan Bey'e hiçbir şey söyleme. Söylemeyeceksin değil mi?
Ben de mi senin gibi yalancı olayım? Hem de senin için. Ben Amerika'da rekonstrüktif cerrahi üzerine çalışıyordum. Uzmanlığım yanık ve travma sonrası yüz onarımları.
Peki sonra ne oldu da ülkenize dönmeye karar verdiniz?
Bazen insanın yolu onu hiç planlamadığı yerlere götürür. Ve orada hiç beklemediği insanlarla karşılaşır.
Nasıl yani?
Bir gün Amerika'da üniversitedeki hocamla karşılaştım. Ve onun sayesinde Türkiye'de bana ihtiyaç olduğuna ikna oldum.
Oo. Sizin gibi böyle idealist, şahane gençler kalmadı artık zamanımızda. Belli ki iyi bir ailenin mensubusunuz.
İşte annem bu konuda tam bir otoritedir. İyi aile.
Az önce lafımız yarım kaldı. Ben de Londra'da okudum, dermatoloğum.
Meslektaşız desenize.
Aslında çalışmayı düşünüyordum ama Nişantaşı'nda annemin arkadaşlarına botoks yapma fikri çok da cazip gelmedi açıkçası. Derken sizin sunumunuza rastladım ve dedim ki işte bu.
<laughs> Nehir'cim, istersen bir de Barış Bey'e soralım. Bakalım o seninle çalışmak istiyor mu? Değil mi ama?
Nehir Hanım, lütfen bu söyleyeceklerimi yanlış anlamayın. Fakat bu devirde insanlara güvenmek bana o kadar zor geliyor ki. Hiç ummadığım insanlardan öyle şeyler gördüm ki.
Doğru, temkinli olmak iyidir.
Ne yapıyorsun ya sen? Beceriksizsin herhalde biraz.
Tamam Melda, biraz sakin. Sakin ol. Ayrıca güveçten yanan kızın eli, sana bir şey olmadı ki, sakin ol.
Özür dilerim, çok özür dilerim. İstemeden oldu.
Tamam tamam, problem yok.
Anksiyeteniz mi var?
Anksiyetem? Yok, anksiyetem yok.
Bence bir uzmanıyla görüşün derim. Doktor tavsiyesi.
Leyloş, hiç yememişsin ama yemeğinden. Benim hatırım için ye.
Annem gelmeden yemem.
Hafize Hanım, siz Leyla'yı odasına çıkarın.
Kızım, babacığım. Hadi gel bakalım gidelim odamıza. Zıpla, hoppa. Odada çizgi film de açarsan Hafize Hanım, değil mi? Hadi bakalım. İyi uykular bebeğim. Kusura bakmayın. Malum. Annesini özlüyor.
Elbette. Her çocuk annesinin yanında ister. Görüşmüyorlar mı?
<laughs> Ay çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Ama keşke ben de doktor bey gibi dünyadan bir haber olsam. Doktor beyciğim, memleket Emirhan'ın boşanma haberleriyle çalkalanıyor, siz <laughs> herhalde duymadınız.
Magazinle sizin kadar ilgili olmadığım için bağışlayın benim.
Melda Hanım da su içmek ister belki. İhtiyacı var gibi görünüyor.
Eliniz. Hafif yanık ama bir 10 dakika serinde tutmanızda fayda var. Bu evde çalışmak istemenizin özel bir sebebi var mı?
Bu işe gerçekten ihtiyacım var.
Ne ima etmek istiyorsunuz?
Alerjik kontakt dermatit.
Aa evet. Egzaması var.
O yüzden bu iş size hiç uygun değil. Böyle devam ederseniz ellerinizi kullanamazsınız. Yanınız iyileşince eldiven takın. Ben kalkayım artık. Bu güzel akşam için de hepinize teşekkür ederim.
Rica ederiz her zaman. Bu arada içimden bir ses daha görüşeceğiz diyor.
Beni kliniğine alırsa neden olmasın? Merak etmeyin. Ben mesajınızı aldım. Fakat bu ara sıra kliniğe uğrayamayacağım anlamına gelmiyordur herhalde.
Tabii, neden olmasın?
Bir insana güvenmek için önce ona bir şans tanımalısınız.
Ben sizi geçireyim.
Sen kapıya kadar eşlik et.
Zahmet etmeyin.
İyi akşamlar.
Yine bekleriz.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.